Bugün birlikte çok iyi bir Oreo cookie hazırlıyoruz. Lezzeti ikiye katlamak için önce iç dolgu hazırlıyoruz. Benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolataya rondodan geçirdiğimiz Oreo'ları ekliyoruz ve karışımı küçük toplar haline getirip derin dondurucuda donduruyoruz. Şimdi kurabiye hamurumuzu hazırlayalım. Tereyağı ve şekerleri iyice çırpıyoruz. Üzerine yumurtayı ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Un, karbonat ve tuzu ekleyerek yumuşacık bir hamur hazırlıyoruz. Son olarak doğranmış sütlü çikolata ve parçalanmış Oreo'ları ekleyip hamurumuzu tamamlıyoruz. Donmuş iç dolguları hamurun içine yerleştirip yuvarlıyoruz. Üzerine beyaz çikolata, Oreo parçaları ve file badem ekleyerek süslüyoruz. Ve kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında sekiz on dakika arası pişiriyoruz. Sakın daha fazla pişirmeyin. Fırından çıkınca mutfağı saran o mis kokuyla kendinizi durdurmanız biraz zor olabilir. Yanında bir bardak soğuk sütle yemesi ayrı bir keyifli oluyor. Bu tarif kesinlikle favorilerinizden biri olacak. Denemeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.